Yenge sen iyicene böyle salaklaştın tamam mı? Böyle gözlerin böyle örümcek bağladı. Kim bilir daha nereye bağladı.
Ah! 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 Etimi çimçikledin. Cımbızla.
Yenge acımayacak, korkma. Bak ben bunu Almanya'da okudum, güzellik ve cilt eğitimi aldım tamam mı? Korkma, acımayacak.
Acımayacak diyorsun, acık. Ah! Başka niye kedi kaşını yolmuyor? Ben kurbanlık koyun gibi yatırdım buraya ya.
Çünkü yenge ben kaşımı almıyorum. Kandi dedi ki ben kaşı seviyorum dedi.
Geri zekalı, o senin kaşın değildir. Antalya'da kaş var, orayı seviyordur o. Antalya kaşı.
<laughs> Yenge ben Antalya mıyım? İzmir gibi kadınım ben, tamam mı? Hem sana böyle bomba gibi haberim var yenge. Böyle artık köz köz oturmayacağız tamam mı? Biz böyle kaderimizden kurtulacağız.
Ne iş yapacağız Maşuka E5? Ah! Tövbe tövbe, kötü kötü konuşturuyorsun beni. Maşuka bırak, bir sürü işim var. Hadi yenge.
Ya yenge ne işin var senin, ne işin var söyler misin? Çamaşır mı yıkayacaksın, bulaşık mı yıkayacaksın, tuvaleti ovalayacaksın? Bunlar gerçek iş değil. Biz gerçek bir iş yapacağız.
Maşuka çıkarsana şu ağzımdaki baklayı sen.
<laughs> Benim ağzımda baklava yok ki.
Gerizekalı. Gerizekalısın Maşuka. Deyimler sözlüğü, atasözleri sözlüğü alacağım ben sana. Anlaşamıyoruz ki. Kız o geltek aklında finkiri finkiri ne gibi fikirler var acaba? Çıkarsana onları, söylesene kız.
Fingiri, fingiri, fingiri. Yenge hazır mısın?
Değilim.
Hazır mısın?
Değilim Maşuka.
Hazırım desene yenge. Biz kuaför açacağız. Dü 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 dü. Ein Damenfriseur. Damen...
Ah! Ah! Kız oydun gözümü oydun. Ne kuaförü kız, biz ne anlarız kaştan, bıyıktan, röfleden, fönden. Anca ağda biliriz, o da pis iş kızım.
Yenge kuaför değil bir kere, kuaför. Türkçene dikkat et. Hem ben bunu okudum diyorum sana tamam mı? Münih Karl Marx Kız Meslek Lisesi mezunuyum ben.
Kız kaç yıldır yapmıyorsun, unutmuşsundur. Hem biz nereden bulacağız kuaför açacak parayı, bizim haddimize mi ayol?
Ya yenge biz parayı sonra düşünürüz tamam mı? Kadın dediğin çalışacak. Come on Şehri.
Aman.
Come on.
Kız beni bulaştırma öyle şeylere, ne anlarım ben öyle işlerden. Hem oğlan evlendiriyorum, harcayamam paramı ya.
İşte yenge sen en etkili kadınsın tamam mı? Sen bir kuaför açarsan bütün mahalle koşarak gelir yani.
Maşuka çok istiyorsan sen git yap, git yap. Beni niye karıştırıyorsun?
O zaman sen otur çürü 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 böyle. Ondan sonra böyle örümcekler bütün her yerini bağlayacak. Ben kendime başka ortak bulurum tamam mı yenge? Zaten kadın başına ne geliyorsa çalışmamasından geliyor. Ondan sonra evin reisi erkek oluyor. Döver de sever de. Kaderin mahvoluyor böyle tamam mı? Ondan sonra ay yok ben bilmem beyim bilir diyeceğine ben biliyorum diyeceksin. Beynini kullanacaksın. Senin beynin yok mu yenge?
Çok bende beyin. Bende beyin çok da sen beynin yerine nereni büyüttün onu bilemiyorum.
<laughs> Üst tarafı değil mi?
Yeltek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?